Ayçiçekleri artık biçiliyor.
yirmi yedinci dönem C H P Edirne Milletvekili Okan Gaytancıoğlu, ayçiçeği üreticisinin içinde bulunduğu zor duruma dikkat çekti. Hasatın başlamasıyla birlikte verimlerin oldukça düşük olduğunu belirten Gaytancıoğlu, Türkiye'de iki yıl önce iki milyon tonun üzerinde olan ayçiçeği üretiminin bu yıl bir milyon ton civarında kalacağını ifade etti.
Ne biçiliyor? Hiçbir şey yok.
Biçilen bunlar vekilim.
Evet. Evet.
Bunlar, bunlardan yağ olacak. Bu sene kuraklıktan ayçiçeklerin durumu ortada.
Evet.
Fiyatlar belli değil. Verimler yok. Ayçiçeği bu. Bunlardan yağ alacağız. Bu sene çiftçi olarak çok zor durumdayız.
Evet. Üretimin düşük olacağı belli. Peki fiyat niye yüksek değil? Borsada dolaşıyoruz, satan çiftçilerle konuşuyoruz. on yedi lira, on sekiz lira civarında. Yani Rusya'dan getirip, Ukrayna'dan getirip yirmi beş lira ödüyorsak biz de en azından kendi çiftçimize bu kadar para verelim. Burada Trakya Birliği'ni de göreve çağırıyorum. Devleti de göreve çağırıyorum. Hatta kuraklık desteği verilmeli. Dekar başına üç bin üç bin beş yüz lira masrafı var bunun. Yani kirası var, gübresi var, ilacı var, mazotu var. Biçer döver parası. Şimdi biçer döver parası çıkar mı buradan?
Çok zor.
Çok zor değil mi Hayat abi?
Birçoğu tarlada kalır biçilmeden.
Bence de.
Biçilmeden kalır. Çünkü makine biçemez bu kadar.
Biçemez.
yirmi yirmi beş kilo yapar mı yapmaz.
Yani üreticiyi korumak istiyorsak, üreticinin seneye üretimine devam etmesini istiyorsak bir kilogram ayçiçeğine yirmi beş lira ve beş lirada kuraklık desteği verilmeli ki en azından seneye üretim devam etsin. Bu sene artık çok zor.